Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber miniş eşyalarımı e, ve minişlerimi düzenleyeceğiz. Videom hoşunuza gittiyse eğer like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdiden videoya geçelim. Birazcık devrik cümle kullandım ama olsun. Miniş eşyalarımın olduğu dağınık çekmeceyi açınca eşyaları ne yazık ki arka planlardan dolayı göremediğimi fark ettim. Bu yüzden hemen arka planları e, alttaki raf gibi yere koyacağım. Gerçekten çok fazla gereksiz arka plan var. Elimden geldiğince bunları çıkarmaya çalışıyorum. Ve bunlar yerine daha güzel arka planlar getirmeye çalışıyorum. Ama ne yazık ki e, arka plan falan filan bulmakta zorlanıyorum. Eğer fotokopiler falan dağınık çıkmazsa veya böyle bulanık çıkmazsa elimden geldiğince videolarda kullanmaya çalışacağım. Şu anlık burası böyle çok dağınık gözüküyor. Burayı da birazcık toparlayınca size göstereceğim. Şimdi eşyaları düzenlemeye devam edelim. Gerçekten eşyalar çok dağınık halde ve çok gereksiz eşyalar var. Mesela şu yani eldiven. Gördüğünüz üzere bir eldiven var. Bunu çok atmak istiyorum. Bunu atalım yani. Ben bu eldiveni muhtemelen çok önce bir videoda kullandım. Ee, ve bunları, bu eldiveni videolarda göremezsiniz. Çünkü ben bu eldiveni muhtemelen bir videoda kullandım ve o videoyu gizliye almışımdır. Ee, gizliye aldığım videolarda çok değişik şeyler vardı. Ama gizliye almamın sebebi videoların biraz daha kalitesiz olmasıydı. Şu anda da kalitesiz ama kalitesini arttıracağız inşallah. Neyse, konulardan çok sapıyorum. Şu anda işte bu şekilde ve hemen düzenlemeye başlayacağız. İlk önce böyle yatak gibi eşyaları düzenleyeceğim. Sonra böyle teker teker küçük eşyaları düzenleyeceğim ama bunun için bir organizer ihtiyacımız var. Hemen organizer bulup geliyorum. Bulamayabilirim. Organizer olmasa da organizerli bir kutu buldum arkadaşlar. Organizer ne demek bilmeyenler olabilir ama boş verin. Ee, organizerli bir tane kutu buldum. Bu yüzden bu kutuyu kullanacağım ve ne yazık ki çekmecem boş kalacak. Çekmeceye minişleri koyabilirim ama çok da dağılabilir. Buna bakacağız. Arkadaşlar şuradaki büyük ıvır zıvırları buraya koydum. Şöyle büyük bölmeye. Hani işte yatak, masa falan vesaire. Ee, bunları videolarda bulmam çok zorlaşıyordu. Bence bu iyi oldu. Son bir tane daha bir şey koyacağım. Onlardan sonra şu kısımlara geçeceğiz. Orta büyüklükteki laptop, kitap, çanta vesaire hepsini buraya koydum. Şimdi daha küçük bölmeli raflara geçeceğiz ve oraları da küçük mini figürleri vesaire koyacağım. Arka planlara koyabileceğim saçma sapan şeyleri de buraya koydum. Burayı da minişlerin eşyaları ve hani böyle küçük eşyalarla doldurmak istiyorum. Neyse hadi bakalım devam edelim. Önemli olan alt kısım. Arkadaşlar bu küçük eşyaları da buraya koyma işlemimiz sanırım tamamlandı. Ee, şu an son halini size şöyle göstereyim. Bayağı bol bol eşya koyduk. Şimdi alt kısma geçiyoruz. Alt kısma böyle koskocaman şeyleri koyacağız arkadaşlar. Ee, mesela bu salıncak gibi, hemen başlayalım. Arkadaşlar bu sığmadığı için koparıp koydum ama e, ay, pardon çıkarıp koydum.
Ee, yani tekrar takılabiliyor. O yüzden sorun olacağını düşünmüyorum. Arkadaşlar burası da bu kadardı. Daha fazla koyacak büyük eşya bulamadım. Yani bu kutu bitti. Şimdi minişlerimizi düzenleyeceğiz. Arkadaşlar gerçekten çok güzel oldu. Minişleri düzenlemenin bir yolunu ne yazık ki bulamadım. Çünkü koyacak hiçbir yerim yok. Gerçekten hiç istemezdim ama videomuz burada sona eriyor. Bu video birazcık kısa oldu ve gerçekten birazcık kötü oldu. Ama arkadaşlar yeni arka planlarım geliyor. Bu yüzden bugün bir miniş videosu çekmedim. Ee, bugün yaptığım ankette minişler zehirlendi ve davetsiz misafir videolarını yeni arka planlar gelince çekeceğim. Yeni arka planlar geldikten sonra çok daha güzel videolar gelecek. Yeni arka planlar bozuk çıkarsa artık yapacak bir şey yok. Elimden gelen her şeyi yapmaya devam edeceğim. Ee, yeni arka planlar kendim yaparım yani. Yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Hoşça kalın, tatlı kalın.